Yapacağına inanıyorum. Başaracağını düşünüyorum. Biraz daha dikkatli olabilirsin.
STEM Olimpiyatları ulusal bir sınav. Ee, uluslararası yani. Ee, genel kategoride altıncı sınıfta e, finalist, finalist oldum. Finalde de dünya beşincisi oldum. Günlük bir test düzenim oldu ara sıra. Gün, her dersten iki test. Mutluyum, gururluyum. Aileme, okuluma, öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum bu e, başarı için. Bu başarıyı Eskişehir'e kazandırdığım için mutluyum, gururluyum.
Hazırlık sürecinde biz daha çok destek anlamında manevi destek olabildik Efe'ye. Genellikle e, ben de öğretmen olduğum için onun yanında bulunamadım. Ama birlikte olduğumuz zamanlarda e, güç vermeye çalıştık. Ben devre dışı kalarak öğretmenleriyle direkt iletişim kurmasında e, pay, bir katkı sağladım. Bu şekilde çok daha güzel yol, yol, yol kat ettik. Bir ebeveyn olarak nerede nasıl davranmam gerekiyorsa en çok onu, o şekilde davranmaya çalıştım. Yüreklendirdim onu. Ayaklarım yerden kesildi tabii ki. Çok mutlu oldum. Özellikle onun adına. Bundan sonra birçok şeyi başarabileceğine bir gösterge oldu bu sınavlar aslında. Sınavda akademik başarıdan ziyade kişisel olarak kişisel gelişimine katkı sağlayacağı için daha çok mutluyum.
Öncelikle bizim için en önemli olan şey bir öğrencinin kendini ifade edebilecek alanları bulabilmesi ve bu alanlarda kendini ortaya koyabilmesi. E, butik okul olmanın da belki en önemli kavramlarının başında bu geliyor. O yüzden öğrencimizin bu süreçte yolculuğunda öğretmenlerimiz olsun, rehberlik birimlerimiz olsun çok destek oldular. Ama asıl burada en büyük başarı tabii öğrencinin kendisinde. Çünkü bir çocuk bir başarıyı istemediği süre içinde siz ona ne yaparsanız yapın o başarıyı sağlama şansınız yoktur. Okul olarak ise en önemli kavramların başında bu ortamı yaratabilmek geliyor. Demek ki okul olarak öğrencimize bu ortamı çalışma arkadaşlarımız yaratmışlar. Öğrencimiz de bu durumla birlikte bu başarıyı almış. Bu çok gurur verici bir başarı. Türkiye'yi temsilen şu anda ülkemize bir dünya beşinciliği getirdi. E tabi aynı zamanda Eskişehir'imize de bu gururu yaşattı kendisi.
Şöyle yapalım. Şu ne olacaktır? Bunu evet.